Üçüncü <clears throat> konumuz bu. Bu kıtanın adı neydi?
Afrika.
Afrika kıtası. <clears throat> Osmanlı tarihinde falan geçer. Burası neresi? Kuzey Afrika. Kuzey Afrika ülkelerini de bilin. Şöyle. En doğu uç Mısır, batı Fas. Biraz içerisi Cezayir, şurası da Libya olarak bilinen Trablusgarp. 19. yüzyıl Osmanlı tarihinde bunlar lazım. Bir de Tunus vardı değil mi? Tunus da böyle bir şey. Şurası neresi?
İtalya.
Çizme şekli İtalya. Bu denizin adı Akdeniz. <clears throat> Önce şunu bir peçeteyi versene bana. Peçete çıkart çabuk. Şunu bilin istiyorum. İtalya'dan aşağı bir çizgi çekin şöyle. <clears throat> Akdeniz'i ikiye böldüm. Batı Akdeniz, Doğu Akdeniz diye değil mi? Şimdi Mısır'ın Doğu Akdeniz'e kıyısı var mı? Bakın var.
Var.
O zaman Mısır Doğu Akdeniz ülkesi desem doğru. Yunanistan Doğu Akdeniz ülkesi doğru. Suriye, Filistin doğru. Türkiye doğru. Bu durumda Mısırlıların icat ettiği bir şey aynı zamanda Doğu Akdeniz uygarlığının insanlığa hediyesi olmaz mı?
Evet.
İlla deniz içi düşünmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Bu gerekiyordu. Sonra gelelim Mısır'ın coğrafyası. Kuzeyinde Akdeniz. Doğusunda söyleyin. Başladım işte. Kızıldeniz var. Kızıldeniz'in yukarısında bir çöl.
Sahra Çölü.
Sina Çölü. Ve Kuzey Afrika'nın tamamını kapsayan, hatta taşan dünyanın en büyük çölü de buradan geçiyor.
Sahra.
Büyük Sahra Çölü. 9 milyon 600 bin kilometre falan. 10 milyona yakın. Türkiye'nin 12 katı falan. Ve içinden de bir nehir geçiyordu, hayat damarı.
Nil Nehri.
Aşağıdan doğar bu arada. İki kol birleşir. Sonra Mısır'a gider. Nil Nehri. <clears throat> İstilaya açık olmak, kapalı olmak anlatmış mıydım size?
Hayır.
Yok.
Ciddi misiniz? Kavramları anlatırken.
Yok yok anlatmadım.
Hayır hocam.
Aa,
25 tane falan vardı ama siz 7-8 tanesini anlatmışsınız.
anlatmışımdır ya. Neyse. Neyse. Çocuğum, bir yerde savunma önlemine bakacaksın. Savunma önlemi sur, kale gibi ise, insan yapımıysa orada şu yorumunuz olacak. İstilaya açık bölge.
Bir de insan yapımı olmayan doğal set denilen deniz ve çöller var, dağlar var. Onları gördüğünüzde o coğrafya için istilaya kapalı diyeceksiniz. Anlaştık mı burada?
Evet.
İnsan yapımı doğal değilse açık. Doğal, insan yapımı değil. Çöl, dağ, deniz kapalı. Tamam. Şimdi Mısır'a bakıyoruz. Etrafı neyle çevrili?
Çöl var.
Çöl ve deniz var mı?
Hayır.
O zaman etrafı doğal setlerle çevrili desem doğru mu söyledim?
Evet.
Bunu yorumlayacaksınız. Doğal setlerle çevrili ise istilaya açık mıdır, kapalı mıdır?
Kapalı.
Güzel. Ben onu nasıl unuturum ya? Birincisi bu. İkincisi, başka milletlerin buraya gelmesi kolay mı?
Hayır.
Kendilerinin çıkması kolay mı?
Hayır.
O zaman temas az ise kültürel etkileşime uygun mu değil mi?
Değil.
Çevresinden dolayı kültürel etkileşim az. Bu ikisini birlikte düşündük. Şu sebepten dolayı Mısır başka uygarlıklarla temasa geçmediği için onların özelliklerini alabilir.
Alamaz. Hayır.
Alamazsa diğerlerine benzeyebilir mi?
Hayır.
Başkalarına benzemeyen kendine hasa, şu ifade kullanılıyor değil mi? Özgün. Mısır özgün bir uygarlıktır. Neden özgünmüş? Bunda şu etkili olabilir mi?
Evet.
Bu etkili olabilir mi? Sana 1, 2, 3 diye soramaz mı bunlar? İşte yoruma dayalı gibi değil mi?
Sorun.
Böyle soru gelir. Birincisi bu. 2. Bunlar da hükümdarlar bir dönem biliyorsunuz.
Kral.
Kendilerini nasıl ifade ediyorlardı?
Tanrı.
Tanrı ve kral. Ben size bir şey öğretmiştim. Bir yönetici aynı zamanda dini bir unvan taşıyorsa o yönetim anlayışına ne deniyordu?
Teokrasi.
Aferin size ya. Teokrasi var diyeceksiniz. İkincisi, kural koyucu adam kurala uymak zorunda değil, Tanrı. İkincisi, kural koyucu Tanrı kategorisinde ise koyduğu emirler, kurallar sorgulanabilir mi?
Sorgulamaz.
Sorgulanamazsa eksiklikleri giderilebilir mi? Hayır. Bir de bu kurala uymadığı için, uzatmayın bunu çocuklar, Mısır'da hukuk anlayışı gelişmez. Neden gelişmezmiş? Tanrı kral anlayışından dolayı.
3. Şunu duymuşsunuzdur, mezunsunuz. Nom.
Evet. Şehir Şehir devleti.
Neymiş? Peki şehir devletini gördüğünüzde yorumunuz ne olacaktı? Mesela Firavun Nom adı verilen şehir devletlerine son verdi. Ya da Mısır'da nomlar var. Ben size şunu demedim mi? Nom ya da şehir devleti site de olabilir. Yunanistan'daki polis de olabilir. Yorumunuz şuydu: siyasi birlik yok. O zaman bu varsa siyasi birlik yok değil mi? Peki Firavun nomlara son veriyorsa, ülkenin tek egemeni oluyorsa, coğrafyanın, ülkenin değil coğrafyanın ne olmuş?
Siyasi
Siyasi birlik sağlamış olur. Böyle bir yorum çıkması gerekiyor. Dördüncüsü, ahiret inancı demeyeyim ya. Nasıl yapalım? Sileyim.
Ölümden sonraki yaşam.
Yok, öyle girmeyecektim. Aslında sonucu yazmış oldum yanlışlıkla. Adamlarda meşhur bir şey var ya.
Mumya.
Mumyacılığı gördük. İki yorum. Bir, ölen kişinin cesedi çürümesi. Niye çürümesin? İkinci yaşama inanıyorlar değil mi?
Evet.
Ahiret inancı var. Bir yorum daha.
Tıpta gelişmişlerdir.
Tıp ve evet doğru.
Eczacılık.
Eczacılık gelişmiş. Piramitleri söylememe gerek var mı?
Yok.
Yani çocuk da bilir piramidi. Bilinen şeyi söylememek lazım. Ekstra. Ben sınavlara söylemeyeceğim şimdi. Çalışırken çocuklar bildiklerimi not olarak çıkarmazdım. Sadece bilmediğimi not alırdım. Bildiğimi niye alayım ki? Beşincisi, burada bir şey anlatacağım şimdi. Hieroglif yazısı bunların değil miydi?
Evet. Evet.
Mucidi bunlar. Şimdi bunlarda bir kağıt var.
Papirüs.
Aa, papirus kağıdı ağaçtan yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Doğru.
O dönemde milattan önce 200-300 Büyük İskender İmparatorluğu dağılmış, yerine 3 krallık kurulmuş. Anadolu'nun hakimi Selevkos, o da dağılmış. Bitinya, Bergama, Kapadokya, Pontus devletleri kurulmuş. Bunlardan bir tanesi çocuklar, Anadolu'nun batısında Bergama Krallığı. Bergama Krallığı kültürel açıdan gelişmiş. Nereden biliyoruz? 200 bin kitaplık kütüphanelerinden bahsediyor. Bu kültürel gelişmeyi gösterir. Mısır'da da gelişme var. Kütüphane yarıştırıyorlar. Bilimde yarıştırıyorlar. Harika bir şey. Ve bu rekabet Mısırlıların sinirini bozuyordur muhtemelen. Bozuyormuş ki ne yapmışlar?
Papirüs.
Kitap yazılacak papirusu vermeyi kesmişler. O zaman bunlar kitap yazabilir mi?
Hayır.
Kağıt yok. Mısır vermiyor. O zaman kendi kağıdını yap. Kendi kağıdını yaptılar mı?
Parşömen.
Keçi derisinden yaptılar. Keçi derisinden yaptıkları kağıt Okunuyor mu?
Evet.
Parşömen. Parşömen ne? Kağıt. Kim yapmış?
Bergama.
Bergama Krallığı yapmış. Bergama Krallığı nerede?
Anadolu'da.
O zaman papirüs Mısır'sa parşömen Anadolu olmadı mı?
Evet.
Bunları ayırmamız gerekmiyor mu şimdi? Böyle ince ince sorular soruluyor çocuklar. Ve son, Nil Nehri önemli demiştik. Kısaltarak anlatmak istiyorum. Nil Nehri'nin taşma zamanını hesaplamaları gerekiyor. Yılda iki kez taşıyor.
Takvim.
Hasat yapmamışsan ürün gitti değil mi? Ama hasat yaparsan, sel geldiğinde araziyi alüvyonlarla kaplarsa verim de artıyor. Bunu hesaplamaları lazım ve dikkat edin.
Geometri.
Hayır.
Geometri. Güneş takvimi.
Güneş takvimini buldular, icat ettiler. Güneş takvimini icat edenler kim? Mısır. Kuzey Afrika mı? Evet. Doğu Akdeniz mi?
Evet.
Doğu Akdeniz. Güneş takvimini İyonyalılar aldı, geliştirdi. Ondan Yunan aldı, geliştirdi. Ondan Roma aldı, geliştirdi. Roma'da da Papa Gregorian zamanında bugünkü miladi takvim oluşturuldu. O zaman miladi takvimin temeli atıldı diyebilir miyiz?
Evet.
Miladi takvimi yapmadılar çocuğum. Miladi takvimin temelini attılar diye düşüneceğiz. Bir de anlatmayacaktım, onu anlatayım. Nil Nehri'nin zarar verdiği alanları ölçmeleri gerekiyor. Yani alan hesaplamaları yapmaları lazım.
Matematik.
Matematik değil, ben şöyle anlatıyorum. Geometri gelişir. Anlaşıldı?
Hı hı.
Kapatıyoruz. Unuttuğum bir şey var mı? Yok.